Bu bebeğin gözleri bağlandı ve bir ağacın altına bırakıldı. Çünkü sahibi eve dönerken kendisini takip etmesini istemiyordu. Olay 2014 yılında Singapur'da meydana geldi. Bulunan bebek antikaydı ve dantelli bir elbisesi vardı. Gözleri ise siyah mürekkeple üzerine Bismillah yazılmış bir bezle bağlıydı. Olayın Singapur medyasına yansımasıyla birlikte eski sahibini tanıyanlar bebeğin kendi kendine hareket edebildiğini ve sahibinin yaşadığı korkulardan ötürü bebekten defalarca kez kurtulmaya çalıştığını söylediler. Anlattıklarına göre bebek orta yaşlarda kalın bir kadın sesi çıkartarak Malay dilinde bir takım kelimeler söyleyerek konuşuyor ve kafasını sağa ya da sola çevirebiliyordu. Sahibi bu bebeğin lanetinden kurtulmak için son çare olarak Müslüman bir hocadan yardım istedi. Hoca bebeğin gözlerini okuyup üflediği dualı bir bezle kapattı ve bir daha asla açılmamasını söyledi. Çünkü kim bu bebeğin gözündeki bezi açarsa lanetin o kişiye geçeceğini söyledi. İşin daha garibi ise bu bebeğin ağacın altında bulunduğu gün aynı bölgede garip olaylar cereyan etmeye başladı. Önce yaşlı bir adam kendi evinde hayatına son verdi. Yalnız yaşayan başka bir kadınsa kim olduğu bilinmeyen biri tarafından evinde saldırıya uğrayarak hayatını kaybetti. Ayrıca kaynaklar oyuncak bebeğin 2015 tarihinden beri kayıp olduğunu ve tüm araştırmalara rağmen bulunamadığını belirtmektedir. Kim bilir, belki de Chucky sadece bir korku filminden ibaret değildir. Peki siz olsaydınız bebeğin gözündeki bandı açar mıydınız?